Merhaba sevgili gençler, hoş geldiniz. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. üç dört beş A Y T matematik denemesinden güzel bir binom açılımı sorusunu çözelim. N pozitif bir geçer sayı olmak üzere x artı n bölü x üzeri dört ifadesinin açılımındaki sabit terim, terim sayısından yedi n fazladır diyor. Buna göre n kaçtır diye soruyor. Değerli arkadaşlar, şimdi sabit terim şöyle bulunur. Buradaki x'in derecelerinin aynı olması lazım. Yani dördün, ben hemen şurada böyle bir e, genel bir açıklamada bulunayım arkadaşlar. E, A artı B üzeri n açılımında n'in r'lisi A üzeri n eksi r ve B üzeri r'dir. Genel binom açılımı R artı birinci terim bu şekildedir. Dolayısıyla burada da ben dördün e, r'lisi x üzeri dört eksi r çarpı e, yine n bölü x üzeri r olmuş olacak. E, buradaki ifadeyle sabit terimi elde edebilmem için buradaki x'in dereceleri aynı olması lazım. Yani dört eksi r'nin r'ye eşit olabilmesi için dört eşittir iki r'den r eşittir iki. Demek ki ben dördün ikilisinde, yani x üzeri dörtten iki çıktı iki, n bölü x üzeri iki yazarsam bu sabit terimi vermiş olacaktır. Sabit terim olmuş olacak. dördün ikilisi şöyle bulunuyor. dört çarpı üç, iki çarpı birden. Burada x kare oluyor. Burada da n kare bölü x kare gelecek. Dolayısıyla gerekli sadeleştirmeleri yaparsak on iki bölü iki altı n kare olmuş oluyor. O zaman benim sabit terim altı n karedir. Diyor ki e, sabit terimi terim sayısının yedi n fazladır. Şimdi terim sayısı derecesinin bir fazlasıdır. dördün bir fazlası beş olacak. O zaman terim sayısı beştir arkadaşlar. Diyorum ki altı n kare sabit terim, terim sayısının yedi n fazlasına eşittir. Eşitliğin diğer tarafına attığımda altı n kare eksi yedi n eksi beş eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırdığımızda üç n iki n diye, burayı da beşe bir diye çarpanlarını ayırdığımızda çapraz çarpımları, yani ben buraya eksi beş ve artı bir verirsem eksi on n, üç n daha eksi yedi n verecek. Yani ortadaki ifadeyi veriyor. O zaman bunu çarpanlarına ayırıyoruz. Çarpanları şu şekilde yazılabilir arkadaşlar. Diyeceğiz ki üç n eksi beş çarpı iki n artı bir eşittir sıfır dersek bunların her birini sıfıra eşitleyeceğim. Yani buradan beş bölü üç çıkacak. Buradan da eksi bir bölü iki çıkacak. Burada diyor ki n pozitif bir gerçel sayı. O zaman buradaki değeri almayacağız. N beş bölü üç olacak. Doğru cevabımız D seçeneğidir diyoruz. Umarım açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.
Bu ve bunun gibi yüzlerce sorunun çözümü kanalımda bulabilirsiniz. Sınava kısa bir süre kaldı. Emeğinizin boşa geçmeyeceği güzel bir sınav diliyorum size arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.